Üstün sentesi bu. Netleşti kardeş. Tamam mı? Altın sentesine gel. Ortada. Şimdi altta dursun. Bak. Çevireceğiz bunu, tamam mı? Şimdi açıyoruz. Şimdi kardeş. Görünüyor değil mi yazılar? 25'te olacak, tamam mı? 25 derecede pompayı takacağız. Şöyle 25 derecede senteye gel. Bir iş falan geride oluyor yani. Tamam mı? Pompanın sentesi de gösterdiydim bak. Şura şurayı karşılıyor.
Evet.
Tamam mı? Bunu takıyorsun şöyle. Pompayı ortalı bir şekilde yerine takıyorsun. Ortalı mı civatalar? Ortalı. Tamam mı? Arabasını da göster kardeş. 74 model.